Hipi, Lipi ve Tipi deniz kıyısında top oynamaktadırlar. Tipi topa sert vurur ve top denize uçar. Hep beraber topu almaya giderler. Denizde bir hareketlilik vardır. O da ne?
Hey dostum, sen bana baksana, koca denizde yer bulamaz olduk.
Gerçekten öyle. Denizi esir aldınız, üstelik yaşam alanımızı hiç temiz tutmuyorsunuz.
Kıyıdaki her şeyi siz yiyorsunuz. Hepimiz sizin yüzünüzden aç kaldık. Siz Kızıldeniz'deyken biz burada hiç sorun yaşamıyorduk.
Biz keyfimizden mi geldik sanki? Dünyadaki küresel ısınmadan ve iklim değişikliğinden en çok biz etkileniyoruz. Yaşam alanımızdan olduk zaten. Bir de siz üzerimize geliyorsunuz.
Bu kadar uzun yolu biz de gelmek istemezdik. Ama Kızıldeniz'de sürekli gemiyle ticaret yapıldığı için bizim de yaşam alanımız kısıtlandı.
Bizim denizimizdeki şartlar burada da var. Biz de yaşasak ne olur ki sanki?
Hipi, Lipi ve Tipi birbirine bakar.
Şu balon gibi şişip de duran balık da ne böyle? Ben de ilk defa gördüm. Ne balığı acaba? Ayrıca öfkeli bir konuşma yapıyorlar sanırım.
Sorunlarının ne olduğunu profesör biliyordur belki. Hem şu şişen balığın ne olduğunu da bilir o. Haydi yanına gidelim.
Profesör, profesör, deniz kıyısında koca koca şişen balıklar var. Onları gördünüz mü?
<laughs> Aşk olsun çocuklar. Yeni mi fark ettiniz siz onları? Ben ne zamandır bu konu üzerinde çalışıyorum. Madem çok merak ettiniz, hadi bir yolculuk yapalım sizinle.
Hep beraber girdaba doğru yürürler.
Balıkların koca koca şiştiğini söylemiştiniz. Bunun sebebi balon balıklarının kendilerini güvende hissetmemeleridir.
Neden güvende hissetmesinler ki?
Hiç görmediği ve bilmediği sularda olduğu için.
Nasıl yani? Balon balıkları önceden burada yaşamıyorlar mıydı?
Bunun aslında iki sebebi var. Birincisi bizim sularımız sıcak. Bu sebeple göç ediyorlar. İkincisi ise Süveyş kanalında yaşam şartları zorlaştığı için bizim sularımıza göç etmişlerdir.
O zaman neden kavga eder gibiydiler? Diğer canlılarla anlaşamıyorlar mı acaba?
Balon balıkları denizdeki diğer canlıları yemekte ve denizi kirletmektedir. Bu sebeple diğer arkadaşları onlarla pek anlaşamıyorlar.
Çok da tatlı görünüyorlar. Alıp evde besleyelim o zaman.
Maalesef çocuklar, bunu yapamayız. Çünkü bu balıkların avlanması ve karaya çıkarılması yasak. Ayrıca bu balıklar diğer balıklar gibi yenilmiyor da. Çünkü bu balıklar zehirli.
Nasıl yani?
Dokularının tetrodontoksin içermesi nedeniyle bu balığı yiyen kişiler rahatsızlanır. Hastaneye gitmek zorunda kalırlar. Hatta çok ciddi sorunlar da yaşayabilirler.
Aa, sanırım balıkçı Mehmet amcanın geçen bahsettiği balık buydu. Zehirli bir balığı tutmuş, hemen denize geri atmış.
Evet Hipi, balıkçı amcalarınızın da bu balon balıklarıyla araları pek iyi değil. Çünkü bu balıklar yaramazlık yapıp onların oltasındaki balıkları yiyorlar. Üstelik dişleriyle ağlarını yırtıp diğer balıklarının kaçmasına da sebep oluyorlar. Bu nedenle balıkçı amcalarınız da pek bir şikayetçi onların varlığından.
Bu balıklar hem yenmiyor hem de çevreye zarar veriyorlar. Üstelik balıkçı amcalar da şikayetçiymiş. Hiçbir faydaları yok.
Faydaları olmaz olur mu hiç? Kanser ilacı yapımında kullanılıyor.
Vay canına, ilaç yapımında he? Oldukça faydalı bir balık o zaman.
Nasıl yani? Hem zehriyle çevreye zarar veriyor hem de ilaç yapımında kullanılarak faydalı mı oluyor yani?
Benim de kafam çok karıştı profesör. Bu nasıl bir balık böyle? Faydalı desek birçok zararı var. Zararlı desek ilaç yapımında kullanıldığı için faydalı. Gerçekten çok ilginç.
Evet, dediğiniz gibi hem zararlı hem faydalı. Fakat biz insanlar da öyle değil miyiz? Bizlerin de aslında bakarsanız doğaya faydamızın yanında zararlarımız da dokunuyor. Hem doğaları gereği zarar veren bu balıkların içerisindeki toksin maddeyi insanlar faydalı hale getirmişler. Bu noktada bize de canlılarla uyum içerisinde yaşamak düşer.
Haklısın. Bu bilgiler için çok teşekkür ederiz profesör.
Rica ederim çocuklar. Hadi dönelim. Bu balıklara bir de şimdi bakalım.
Denize eğilip balıkları incelerler.